Ben barutam. Ben kapkara bir barutam. Ateş içim cayır cayır yanaram. Kor alevler düşmüş bağrıma. Küllerimi güzel cana savaram. Sevdalarımı dillerde harlaram. Acım yüreğime vurup da geçende, hele ki sen, hele ki sen canım aklıma gelende, bilesin ki, bilesin ki nasıl parlaram. Alev almış yüreğim, parçalanıyorum. Sevda suyuyla sönmez ki baharım. İmil imil akar kanım, kanarım. Ben geldi mi yaşıyorum sanarım. De ki nasıl bir eser yaratmışam. Ben dertliye bu acıyı yaşatmışam. Sevdasında, sevdasında yüreğini boşaltmışam. Oy, oy. Ölüm bana, ölüm bana. Kendime, kendime şaşaram. Evet canlar, sevmek o kadar güzel bir duygu ki, sevmek o kadar kutsal bir duygu ki, ama sen seversin fakat karşındaki kişi sevildiğini bilmediği zaman vay haline, işte barut olursun. Ve ondan sonra gün gelir sana o zulmü yaşatan kahrolur, kahrolsun gitsin ya. Sevgiyi bilmiyorsa ne gereği var? Boş ver gitsin.